Nereye gidiyoruz? Şüheda.
Bana aşı yaptırmaya.
Ne yapacağız Erva?
Aşı yaptırmaya.
Evet, Erva'ya ne yaptıracağız Erva?
Aşı.
Evet, aşı.
Hiç ağlayamam.
Şüheda. Evet, Şüheda kızım onları bırak.
Arkadaşlar.
Onları bırak. Onlar.
Anne.
Erva gel anneciğim.
Şimdi babam da gelecek.
Evet, bugün baban da evde değil mi? Bizimle beraber gelecek. Şüheda bırak onu. Şüheda bırak anneciğim, hadi gel. Asansörü çağırın, asansörü çağırın gidelim.
Şimdi ben çağırıyorum.
Bas anneciğim. Evet, asansörümüz geliyor.
Ben hiç ağlayamam.
Hadi bakalım göreceğiz.
Ben hiç ağlayamam.
Şüheda bırak onu, bırak onu kızım. Evet, asansöre bindik. Şimdi Erva'ya 4 yaş aşısı yaptıracağız. Arkadaşlar bir de influenza grip aşısını soracağız. İkisini aynı anda yapar mılar diye. Biz aldık eczaneden.
Hayır.
Bir soracağız anneciğim, bakalım yapar mılar. Tamam mı?
Ben yaptım, şimdi bana derdi.
Evet.
Hiç ağlayamam. Hiç.
Hadi bakalım. Aferin sana.
Acımayacaktı.
Acımaz kızım. Sinek ısıracak. Pıt yapacak böyle, tamam mı? Tamam mı? Hadi geçin bakalım. Hadi bakalım. Evet. <laughs> O kadar sevinçli ki Erva. Arkadaşlar. <laughs> Bakalım orada da öyle olacak mı? Şeyda geç.
Bugün babam da geldi.
Ha, bugün baban da geldi. Baban senin için geldi. Hadi geç arabamızın yanına. Geç Şüheda, ablanın yanına geç Şüheda. Geç hadi kızım. Geç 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 geç. Hadi bakalım sen de arabamızı bulacak mısın? Arkadaşlar şimdi ben kapatıyorum. Oraya gidince tekrar açacağım. Hadi bakalım. Evet. Hadi gel bakalım Erva. Gel. Geç anneciğim buradan.
Geldi.
Geç. Geç kızım gel. Geç anneciğim. Erva'cığım geç annem hadi.
Sen de gel.
Aha, tamam. Hadi geçin bakalım. Şöyle daha geç.
Şimdi ben hiç ağlamam.
Daha hadi. Hadi geç Erva hadi. Erva Şüheda'yı getirdiğimizde koşarak gidiyordu. Haydi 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 bakalım. <laughs> Zıplıyorlar. Hadi geçin bakalım. Hadi hemşire ablanın odası neredeydi Erva? Geç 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 Erva hadi. Geç hadi. Direkt direkt karşıya Erva. Değil mi? Direkt karşıdaki oda. Hadi geç. Geç bakalım.
Geç bakalım. Hadi gel gel gel. Bak kedi var orada. <laughs> Arkadaşlar. Sağlık ocağına kedi girmiş. Erva geç. Ha, kedi bak. Hadi gelin. Hadi geçin bakalım.
Diyor.
Hadi gelin hemşire ablamızın kapısını bir tıklatalım. Tamam mı? Erva. Şüheda bak kedi var. Şüheda, Şüheda. Gel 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 pis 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 pis. Gel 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 pis pis pis. Miyav ne oldu? Sen de mi aşı olmaya geldin? Ha? Gel.
Ay.
Gördün mü? Bak Erva. Hadi bakalım. Şüheda'ya aşı bulduğumuz yere geldik. Gel istersen. Ne anneciğim? Evet. Nereye geldik Şüheda biz şimdi?
Babam da derdi.
Evet.
Babam da dersi var.
Hı hı.
Bir de buz var açmasın için.
Evet, o buz acıması için değil. İğneyle beraber şey oluyor. Ne yapacağız Erva'cığım?
Burada beraber yapacağız.
Erva'ya 4 yaş aşısıyla grip aşısını ikisini aynı anda vurmayacaklar. O yüzden önce grip aşısını vurduruyoruz arkadaşlar. Bir iki hafta geçmesi gerekiyormuş. 4 yaş aşısında kızamık aşısı varmış. Ne yapıyorsunuz? Bakın bakalım. Seni kucağıma alırsam sana da aşı yaparlar. Erva'yı alacağım şimdi. Kucağımda oturacak o benim. Kolunu açacağız. Bu kadar. Değil mi Erva? Açalım mı şuranı annem? Hadi gel.
Beni çıkaracağız.
Çıkaralım mı? Gel. Çıkaralım gel o zaman.
Nasıl çıkaracağız?
Tamam. Biz hiç ağlamayacağız ablası, biliyor musun?
Yok canım, herhalde yani. Kardeşi bile oldu, biliyor zaten, gördü.
Evet. Değil mi anneciğim?
Değil mi kendisi de? Ben çok yavaş yapıyorum. Minicik bir iğne zaten.
Çok yavaş, küçücük anne.
Ha, hadi bakalım.
Ay küçücük Erva'cığım.
Ha, Erva hiç korkma, tamam mı?
Hem
Ben çok yavaş yapıyorum.
bitti.
Harikasın, bravo sana.
Aferin sana.
Tamam. Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Aferin anneciğim. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Teşekkürler.
Bitti, gördün mü?
Şöyle
Acımadı değil mi?
ben size randevu yazayım o tarihte de öbür aşıyı yapın.
Tamam. Tamam, 4 yaş aşısına gelelim.
Babam.
Erva.
Erva bak bakalım.
Acıyor, acıyor.
Aferin kızım.
Arkadaşlar Erva hiç ağlamadı, gördünüz mü? Aferin sana.
Babam.
Bakacağım, bakma anneciğim, bir şey yok ki burada.
Erva çok iyisin. Tebrik ediyorum seni.
Süpersin Erva'cığım.
İğne var.
İğne yok annem, iğneyi çıkardı çöpe attı abla. Hemşire ablayı gördün, attı oraya. Erva'cığım acıdı mı arkadaşlara söyle. Hiç acımadı arkadaşlar değil mi?
Babam,
Acımadı değil mi? Aferin sana. Arkadaşlar görüyor musun ne kadar tatlı ya.
babam. Acıyor, acıyor.
Bitti. Bak anneciğim o kolunu giydirelim hadi Erva'nın. Arkadaşlar şimdiki grip aşısıydı Erva'nın. 4 yaş aşısı erteledik birazcık. Erva'cığım getir kolunu takalım mı anneciğim?
Bakalım.
Hadi takalım bakalım. Ben birazcık diye düşünmüştüm ama.
Tutamıyorum.
Tak, tak hadi. Erva'yı babası tebrik ediyor arkadaşlar hiç ağlamadığı için.
Aferin. Şimdi Erva ne istiyorsa biz onu alacağız. Gel bakalım. Ne istiyorsun?
Haribo.
Haribo. Tamam hadi gel bakalım Erva.
Haribo.
Tamam gel hadi gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hadi geç Erva. Şüheda hadi gel. Şüheda.
Haribo.
Ha, hadi ablanla beraber gidin bakalım. Gerçekten şaşılası bir durumdu. Ben birazcık ağlar diye beklemiştim ama hiçbir şekilde böyle hiç sesi çıkmadı. Şüheda hadi geç ablanın yanına. Şüheda hadi aşkım. Erva tut kardeşinin elini. Hadi bakalım. Hadi geçin bakalım. Arabamıza doğru. Hadi geçin. Arabamız nerede Erva? Hadi Erva. Nasıl hissediyorsun kendini? Bakabilir miyim sana? Nasılsın kızım? Arkadaşlar da değil mi Erva? Arkadaşlar da söyle anneciğim. Aşı yaptırılırken, iğne yaptırılırken hiç ağlamamaları gerekiyor. Çünkü hiç acımıyor. Aferin size. Hadi geçin bakalım arabamıza. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz şimdi...
Ben oradan.
Tamam sen oradan. Biz şimdi Erva ağlamadığı için markete gidiyoruz. Ne isterse alacağız biz ona. Bekle anneciğim, yardım edeceğim. Önce bir kapını açayım kızım. Hop kapını açtım. Hadi geç bakalım. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, beğenmeyi unutmayın.
Şunu bak.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Erva bay bay yap.